Merhaba, ben Nuray Tuncakay, Bilim ve Sanat Merkezi'nden katılıyorum. Takımımızın ismi Takım Şampiyon. Proje başlığımız ise Gaziantep'i Tanıyorum, Yaşıyorum. Proje açıklamamız Gaziantep tarihi eserlerini üç boyutlu yazıcıyla somutlaştırmaktır. Ayrıca Braille alfabe, alfabesinden tanıtım kartları ve sesli betimlemelerle eserler hakkında bilgi vererek kolaylıkla anlaşılmalarını sağlamak, özetlemek gerekirse görme engelli bireylerin rahatlıkla gezebileceği ve eserleri anlamlandırabileceği özel bir Gaziantep'in somut kültür mirasını üretmektir.
Merhaba, ben Elif Serengül, Nuray Tuncay, Kara Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisiyim. Takımın adı Takım Şampiyon. Proje başlığımız Gaziantep'i tan- Tanıyorum, Yaşıyorum. Gaziantep'in tarihi eserlerini üç boyutlu yazıcıyla somutlaştırmak. Ayrıca Braille, alfa, Braille alfabesiyle tanıtım kartları ve sesli betimler, betime, betimlemelerle eserler hakkında bilgi vererek kolaylıkla anlaşmalarını sağlamak, özetlemek gerekirse görme engelli bireylerin rahatlıkla gezebildiği ve eserlerin anlamlandırabildiği bir Gaziantep'i somut kültür mirasları üretilmiştir.